Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine bilim adamları en zorlu kanser türleriyle gerçekten dünyada mücadele ediyorlar. Galiba böyle geliş gidiş Allah'ın izniyle kanser hastalığı tarihe kavuşacak. Yani öyle gözüküyor şu an bilim araştırmaları. Evet, Biontech'in mRNA kanser aşısının ilk sonuçları bilim dünyasını heyecanlandırdı. Biontech'in pankreas kanseri tedavisi için hazırladığı mRNA aşısının birinci aşama erken sonuçları açıklandı arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir haber bu haber ve yani neticede Türk bilim adamları, yani bu işin öncüsü. Hemen haberin detaylarına bakalım arkadaşlar. Evet, Uğur Şahin ve Özlem Türeci, yani şu anda dünyada çok büyük yankı uyandırıyorlar bu konuyla ilgili. Pankreas kanseri tedavisi için 9 doz kişiselleştirilmiş mRNA aşısı uygulanıyor diyor. Evet, yani bu haberdeki heyecanlandıran kısım ne? 16 hastaya bu aşı yapılıyor ve 8'inde kanser gideriliyor arkadaşlar. 9 doz kişiselleştirilmiş pankreas kanseri aşısı uygulanan 16 hasta ciddi seviyede bağışıklık üretti ve 18 ayın sonunda 16 hastanın 8'i tamamen kansersiz hale geldi. Bu sonuç mRNA formülü ile tetiklenen T hücrelerinin kanseri durdurmada etkili olduğunu gösterdi arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir haber. Özlem Türeci diyor ki çığır açmaya çalışıyoruz. Hastaların %5'inin tedaviye yanıt verdiğini belirterek açıklamasında kanser aşılamasında uzun süredir devam eden araştırmamızdan yararlanarak bu zorluğun üstesinden gelmeye kararlıyız diyorlar. Gerçekten bu bilim adamlarımızın yani bu gayretleri inanılmaz takdire şayan. New York'taki kanser merkezinin baş araştırmacısı Doktor Vinat bu aşıyla ilgili şunları söylüyor.
Arkadaşlar. Pankreas kanser hastalarında bağışıklık tepkilerini uyarma yeteneği var gibi görünüyor. Bu yüzden çok heyecanlıyız ve erken sonuçlar bir bağışıklık tepkiniz varsa daha iyi bir sonuca sahip olabileceğinizi gösteriyor diyor. Evet, yine İngiltere'de pankreas kanseri araştırma başkanı Doktor Chris McDonald aşının en ölümcül ve en yaygın kansere karşı hayati yeni bir silah olabileceğini söylüyor. Yani bilim dünyasında uzun süredir ilerleme sağlanamayan pankreas kanseri hakkında bu ilerlemeyi görmenin heyecan verici olduğunu ifade ediyor arkadaşlar. Yani dünyaca bilim adamlarının da yani kanser bu aşıyla ilgili olumlu görüş beyan ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani Allah'ın izniyle bu çok yakın zamanda da gelecekte de Türkiye'ye geleceğini umut ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu heyecanlandıran güzel yayını sizlere haberleştirelim istedik. Allah'ın izniyle yani kanser tedavisi ile ilgili, yani kanser hastalığı gelecekte tarih olacak gibi gözüküyor. Allah'a emanet olun. Yeni bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.